Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Gireceğin motor A sınıfı. A sınıfı kategorisinde olan bir motor. Motorumuz Yamaha marka. Hemen ön e, çamurlukta yazıyor. Modelimiz M T sıfır yedi. Motor bloğumuz çift silindir, sıvı soğutmalı, bir aşağı beş yukarı toplam altı ileri vitesten oluşmakta. Tekrarlayalım.
Bir aşağı beş yukarı toplam altı ileri vites.
Aynen, geri vitesimiz bulunmamakta. Motorun sağ tarafında elde ön fren, ayakta arka fren bulunmaktadır. Gaz pedalımız sol tarafta debriyaj, yine sol e, ayakta ise vites pedalımız bulunmakta. Sigorta ve marş ikisi aynı tuştadır. Sigortayı önce açıyoruz. Marş için tekrar aşağı çekiyoruz. Motorumuz çalışıyor. Uzun kısa far ayarımız. Kısalarken selektör tuşumuz, sinyal açtık. Kapatmak için ortaya baskı yapıyoruz. Kornamız ve dörtlü tuşumuz bulunmakta gidonda. Akümüz koltuk altında. Böyle gel. Yağ dolum kapağımız hemen motor bloğunun hemen sol e, arka üst kısmına doğru düşüyor. Yağ dolum kapağımız orası. Yağ ölçüm camımız ise gel biraz böyle. Altta küçük bir cam var. Yağ seviyesini buradan kontrol ediyoruz motorun. Motor tanıtımımız bu kadar. Bundan sonra parkurumuz başlıyor. Parkurda başarılı olduğun takdirde de devamı güzergah olarak sınavımızı tamamlıyoruz.
Anlaşıldı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Mersin Motosiklet Parkuru'ndan sizleri selamlıyorum. Motosiklet sınavımız iki ayrı kademeden oluşmaktadır. Şu anki önümüzde görmüş olduğunuz e, ilk kadememiz parkur olarak adlandırılır. Parkurumuz slalom sekiz, sekiz sonrasında denge çizgisi, denge çizgisinin hemen sonrası engel kaçışı ve ani frende biter. Ani frenden sonrası ise güzergah olarak devam etmektedir. Siz şimdi sizlere parkuru tanıtımı yapıyoruz. İlk dubamızın sağından başlıyoruz. İlk manevramız sola doğru. Slalomumuzun en sonundan geniş bir şekilde aldığımız takdirde daha rahat olur. Yerdeki ok işaretleriyle yönlendirmelerimiz bulunmakta. İkinci daireye geçtikten sonra bir nevi U dönüşü yapıyoruz. Burada sarıyı kullanmanız daha iyi olur.
Bildiğiniz üzere sarının dışına çıkamıyoruz. sekiz sonrası önümüzde görmüş olduğunuz denge çizgisi. Denge çizgisinin sonrasında engel kaçışımız, ilk noktaya temas ettik. Kaçışımızı yaptık. İkinci noktaya tekrar topluyoruz. Ve ani fren bitiş arasında ilk parkurumuz tamamlanıyor.